Ağzı bağlı olmayan timsah kucağımıza mı alacağız?
Evet. <laughs>
Sanmıyorum, öyle öyle komik değil çünkü öyleyse kom- öyleyse komik değil.
Neyse ben alırım sizler için arkadaşlar. <laughs> Bosmaya.
Yok, ben almam. Ben sizler için almam. <laughs>
Hayır, poz verirken anlamayacağım da kafayı. <laughs>
Dönüp alacağım. <laughs> on numara tıklanma alırdım tüh.
O. <laughs>
Dünyadaki tüm bitkiler varmış. Florida eyaletinin yüzde yirmisini oluşturuyormuş. Yani buranın büyüklüğünü hayal edin. UNESCO tarafından dünya mirası kabul edilmiş. Şu an timsah arıyoruz. Çılgın arkadaşlarımla beraberim. Wow. Wow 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 wow. Timsahın yanına gidiyoruz tabii kaçmazsa.
Derken şuradan.
<laughs> Derken diğeri buradan koluma alıyormuş.
Çok iyi hadi.
Miami'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün timsah besleyeceğim kendi ellerimle. <laughs> Böyle deyince biraz şey oluyor ama. <laughs> Bu arada harika bir otelde kalıyorum Miami'de. Şöyle göstereyim manzarayı da size bugün yapacaklarımı anlatırken. Şöyle. Burası Bayside oluyor. Şurası Bayside. Şuradan köprüyle Ocean Drive'a, South Beach'e geçiliyor. Burada görüyor musunuz bilmiyorum. Şurada kruz gemileri var. O kruz gemileriyle de Karayip turları yapabiliyorsunuz. Biraz önce gidip Bayside'de bir tur aldım. Önce otobüsle alacaklar bizi. Bir nehre götürecekler. Daha araştıramadım turu. O kadar hızlı aldım, hızlı karar verdim ki zaman kaybetmemek için. Çünkü tur ikideymiş. Biraz geç kalktım. Tek bildiğim timsahlarla dolu bir nehirde uzun bir yaklaşık bir saat süren bir tekne turu yapacağız ve küçük timsahları kucağımıza alıp besleyeceğiz. Yani öyle söylediler. Hava bayağı kötü bu arada. İnşallah tur iptal olmaz. Çünkü bir saat aralıklarla aşırı derecede yağmur yağıyor. Şu an tekrardan durdu. Camı da görüyorsunuz zaten böyle yağmurlu hala. Yağmur bir duruyor bir başlıyor. Umarım tur iptal olmaz. Neyse, sözü daha fazla uzatmayayım. Turda görüşürüz. Holiday Park'a geldik arkadaşlar. Şimdi şöyle göstereyim nasıl bir yer olduğunu. Şimdi böyle boydan boya gezeceğiz. Şimdi kaçırmayayım ekibi. Anlatacağım detayları birazdan size. Bura hakkında bir sürü bilgi öğrendim. Birbirinden güzel, birbirinden süper.
Hey, it's everybody.
Cool. Now, anyone's first time on an airboat? Alrighty, guys.
Eyvah.
So, as you can imagine, I usually have a lot more guests on this airboat. I drive a little crazy, so we should have some fun, all right?
Yeah.
Cool.
Not too crazy.
Not too crazy.
<laughs> Şimdi turumuza başlıyoruz. Şöyle göstereyim.
Bu tarz bir bota bindik şu an. Ee, yaklaşık olarak yirmi kişiyiz. Şimdi birazdan timsahları göreceğiz.
Mic check one, two, mic check one, two. If you guys can hear me, make some noise.
on beş.
on beş kişiyiz.
All right, you guys are wide awake for me now.
Böyle çılgın arkadaşlarımla beraberim.
So, you guys are gonna get a little distance from the dock, and I will share a few fun facts about this boat with you guys.
<laughs> Burası Yellowstone ve Ölüm Vadisi'nden sonra Amerika'nın en büyük üçüncü ulusal parkıymış. Ee, bir tane daha önemli bilgi veriyorum. Bunu duyduğumda çok şaşırdım. Dünyadaki tüm bitki çeşitleri bu parkta mevcutmuş. Şu an timsah arıyoruz.
Everglades is that it is a swamp. This is incorrect. It is actually North America's shallowest and slowest.
Arkadaşlar bu arada bu geldiğim park Florida eyaletinde bulunuyor. Miami'den yaklaşık bir saatlik otobüs yolculuğu sonrasında buraya varıyorsunuz. Ee, turun maliyeti ortalama yetmiş dolar. kırk beş dakikalık bir tekne turuyla gezdiriyorlar sizi. Ee, timsahların bulunduğu bu nehirde. Şöyle göstereyim. Burası
Now,
Atla orada bak orada bir
dünyanın...
as we pulled in, as you guys can take a
tane.
Ha şurada. Ha, çekti gal- çektim galiba.
look around, you'll see these cool lily pad looking
Gördünüz mü bilmiyorum.
Arkadaşım seni bekliyor.
plants floating around. Now, these lily pad looking plants are actually called spatterdock.
<laughs> Gözüktü mü?
<laughs> Hayır yok.
Now, the main difference between the both is lily pads are circular in shape, while these bad boys are shaped like a heart.
Biraz utangaçlar.
And these spatterdock only to eat. You'd pull this plant out of the water, split the stem down the middle, and once you find this worm, you can either eat it, it is non-poisonous and nutritious, or you...
Yakın çekim. Hadi utanmayın. Şuradan <laughs> gelip beni alıyormuş. <laughs> Şöyle ya, utanmayın derken kafa yok. <laughs>
Now, you guys, as we make this turn right here, we're gonna have Vulture Island to our left.
Burası dünyanın en büyük vahşi yaşam alanıymış. Yılda ortalamada bir milyon insan gelip ziyaret ediyormuş. Arada böyle ufak detaylar veriyorum, dikkat ettiyseniz. Bu ne?
Bir vahşiyle karşı karşıya. <laughs> Çok çabuk korktun. <laughs>
Tırstım. <laughs>
Bayağı en hafifi Türkiye'de bulunanından korktun yani. <laughs>
Neydi o, helikopter böceği mi?
Evet.
Abi şu an psikolojik olarak şu an psikolojik olarak her an timsah çıkacak modundayım.
Bunun için o kadar para vermene gerek yoktu.
Kolumu falan koparabilir şu an. Kapabilir bir tane timsah burada. Bayağı yaklaştım.
Timsah niyetine helikopter böceğinden korktu yani.
Dalga geçiyorsun. İstersen seni kenara alalım. <laughs>
Derken ben şimdi timsahla böyle sarılırken falan çekeceksin değil mi?
Evet, a, birazdan timsah alacağım kucağıma arkadaşlar. Yani bakalım alabilecek miyim? <laughs> Ufak böyle küçük tabii.
Bu arada çok enteresan bir bilgi daha vereyim. bin dokuz yüz seksen yıllarında ne geliyor?
Geliyor, seninki geliyor.
<laughs> Helikopter böceği. bin dokuz yüz seksen yılında Amerikalılar, yani o zamanlar seksenli yıllarda Amerikalılar evlerinde büyüttükleri pitonları çok büyüdüklerinde gelip buraya bırakmışlar. O pitonlar da burada şu an yüz binlerce olmuş. Bütün doğal, e, vahşi hayatı tehdit ediyorlar. Bütün canlıları yiyorlarmış şu an burada. Korkuyorum, arada bir şeyler geliyor.
Onları avlayanlara para veriyorlarmış.
Evet.
Orhun da diyor ki gidip avlasak mı acaba? Baba baba baba. <laughs>
Devlet öyle bir sistem yapmış ki piton avcılarına şu an para veriyorlar. Gelip buraya piton avlayarak piton başına para kazanabilirsiniz. Öyle değişik bir yer. Yani pitonlar aslında burada sıkıntılı pitonlar. Şu an pitonlar öldürecek hayvan bulamıyorlarmış. O yüzden timsahlara sarmışlar. Şu an timsah avcısı olmuş pitonlar. Öyle de evet.
Biz de timsahları korumaya geldik. Timsah kardeşliği.
Gördüğünüz gibi timsah koruyucumuz.
<laughs>
Bugün var ya bir sıkıntı yaşayacağız ama dur bakalım.
Ne sıkıntısı ya?
Şöyle kolu bacağı kaptırabilirim yani.
Ha, sen var. Ben kıyıya oturdun madem keyfini süreceğim dedin. Çilesi de senin olsun.
Böyle her an çıkabilir. Bunun garantisini vermiyorlar.
All right, left side. If you look up, we got some black vultures up here.
Öyle bir şey yok yani.
Now, we do have two types of vultures out here on Vulture Island. We have the black vulture, which you're seeing right here, with a gray featherless head and an all-black body.
Gel gel bir şey göreceğim.
Then we got the turkey vulture with a red featherless head and an all-brown body.
Ver ben tutayım.
Infection from forming on the head.
Ne oldu ki?
Çekeyim orayı.
Right side, I'm coming your way.
Ne varmış orada?
Ah.
A big snake.
Aa, pa-, pit-, piton.
Like, like python. I, I think I saw.
Now, vultures are pretty nasty
Like
Siyah piton varmış arkadaşlar.
birds. One of the nastier facts about them, as we all know, it's always pretty hot here in Florida.
Ben göremedim biraz önce. Tekne döndü şu an. Tam da, tam da pitonlardan bahsediyordum.
Now, us humans can complain all we want, but we can just go kick it in the A C. These birds do not have that choice. When it gets a little too hot for a vulture, it will actually poop and roll around in its own feces to cool off its body temperature. Now, like I said, these birds are pretty nasty, but they are an essential part of the ecosystem.
Şu an sazlıkta turluyoruz arkadaşlar. Timsah görme umuduyla. Doğru mu yapıyoruz bilmiyorum ama.
Check how good camouflage he was. No one even noticed him until right now.
Wow. İşte orada.
Now, those bumps on his back that I was telling you.
Wow, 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 wow. Wow.
Oh, oh, you guys just seen him right there? Oh, man, you guys need glasses.
Yeah.
I'll put you down with my, uh, my glasses guy. Anyway, so check me out. These guys got these bumps on his back, and they're called scutes.
Dostum seni gördüm, çok sevindik. <laughs>
Now, these scutes act like a natural solar panel for these bad boys, and they can even regulate their body temperature from it. Now, their brain is the size of a quarter, but they're not as dumb as they sound. They will actually collect mud in these scutes. So, yeah, buddy. Check out those scutes, baby.
Wow.
He is flexing like he's vexing, whatever that means. Anyway, now, if you guys wanna know how big this bad boy is, you take an estimate in inches from nose to eyes.
Wow.
You then convert those inches into feet. So if you think it's seven to eight inches from nose to eyes, that's a seven to eight foot gator. Right side, I am coming your way.
Yeah, man, it's awesome. Woo! Right side is coming.
It's pulling up.
Evet arkadaşlar, bir tane timsah yakaladık sonunda. Yakaladık diyorum. Bulduk. Hazır mısınız? üç, iki, bir.
Oh yeah. We're close to danger, baby. That's what I like. So, these guys can have up to eighty-eight teeth in their mouth. Most of them only got eighty though. forty up top, forty down low. They can lose and replace up to a thousand of these teeth within their lifetime. Now, in captivity, they can last over and do not mess with him too much.
Wow.
Yeah. <laughs>
Ya çok tatlı.
Çok mu tatlı?
Evet.
<laughs>
Ne anladılar?
Bir bilmiyorum.
Y'all felt weird, didn't you? Not what you expected, huh?
Tatlı dedik, güldüler, iyi mi?
<laughs>
Wow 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 wow. Çok iyiydi ya. Hazır mısınız? Bir daha şimdi yakından çekeceğiz.
So, to all my first time gator seers, congratulations.
Wow.
Baby Tom.
You have seen your first gator. Now, as we can all agree, you guys all need glasses, so please keep your eyes peeled as we keep it moving.
Yeah, yeah.
Bro, see you.
Like I said, they will be hiding in the grass and they will be staring at you.
See you later.
So, please, let's make sure that we're staring back.
Bu ara çok duygusal bağ kuruyor. <laughs>
Everybody having fun so far?
Çok iyiydi ya.
All right. All right, guys, we are gonna keep it moving.
Çok iyiydi ya.
Yeah, we're gonna take it a little bit chilling right now.
Dibimizdeydi.
So just kick back and relax, and if you see anything else, we're gonna stop and spin again.
Çok heyecan verici.
Olur da bir gün Miami'ye yolunuz düşerse kesinlikle bu turu yapın arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Çok heyecanlı. Daha yani kucağımıza alacağız bir tane de ufak.
Bebişimizi seveceğiz. Çok tatlı.
Beğendin mi?
<laughs> Çok. Çok sevdim.
Yalnız bendeki rahatlık. Bir gün yine timsah besliyorum.
Ama çok fazla olması lazım. Niye bir tane çıktı ortaya ki?
Ama çıkmadı ki zaten. Nasıl bir kamuflaj yapmıştı. Zor gördük gözleri. Sonradan çıktı, etrafında dönünce kaçtı. Şu an izliyorlar ya.
Bu kadar anlattık böyle böyle vahşi alanda <laughs> böyle kalabalık böyle zor.
Now, guys like to left side of the boat, you're gonna see a little plot of plants. This is the pickerel weed. Now, the pickerel weed is a hundred percent edible and was actually used by natives to season
Hani bir tane.
O bir tane hepimize yeter biliyor musun?
most of their foods. Right side, you got some coming your way as well.
Tabii canım.
Hava bu arada bozdu arkadaşlar. Bayağı yağmur var.
Now, just 'cause I say it's a hundred percent edible doesn't mean you just take it out of water and start munching out and uh, out on it like that.
Ama hazırlıklı geldik, sıkıntı yok.
You'll actually grab this plant, grab a little bit of water, and try to mush it all together so you make a paste.
Bu arada dediğim gibi e, sadece timsahlar yok burada. Pitonları gör- göremedik de çekmiştik.
The paste is what you eat.
Bilmiyorum kamerada çıktı mı. Kuşları da çok meşhur buranın. Vahşi kuşları. Çok çeşitli kuşlar var. Şu tepede bir tane var. Gözüküyor mu bilmiyorum. Tam ağacın tepesinde. Meyveler zaten tropikal. Dünyadaki tüm bitkiler varmış dediğim gibi. İnanılmaz değil mi? Yani buranın büyüklüğünü hayal edin. Acayip büyük bir yer. Florida eyaletinin de yüzde yirmisini oluşturuyormuş. Bu yeşil alan ayrıca UNESCO tarafından e, dünya mirası kabul edilmiş. E, doğal olarak da koruma altında alan. Bir tane daha. Hey, hey, right side, right side. Right side. Hey. Şu an yukarıda rehber seslendik, biz gördük, o görmedi. Acayip yağmur var. Şimdi gördüğümüz timsahın yanına gidiyoruz. Tabii kaçmazsa.
Derken şuradan <laughs>
<laughs> Derken diğeri buradan koluma alıyormuş. Çünkü alabilir arkadaşlar. Şu an acayip bir yerdeyiz. Aslında şu an yaptığım çekim çok tehlikeli. Sırf sizin için bu çekimi yapıyorum.
You guys see another one? You guys sure you didn't see a log? That happens to me all the time.
Yani her an, her an buradan timsah çıkabilir. Mesela gördüğüm timsah biraz önce o tarafta.
Logs move too, you guys. Oh, there it goes. He's chilling right here to our left.
Oh, looks like the captain needed some glasses.
Ben şimdi burada yeni bir tane yakalayacağım. Onlar orada takılsın ufaklıkla, ben burada daha büyüklerin peşindeyim.
Good eye. Now this guy is just a preteen. Something pretty cool about seeing them this size. It lets you know that every animal.
Gözüküyor mu orada mı?
Bu küçüktü zaten, baby'ydi.
Evet. Küçük bu dediğim size, büyük arıyoruz. Dedim küçük diye. Bakalım belki yakalayabiliriz bir tane daha gözlerimizle. O kadar da girmeseydin amca içine. <laughs> O kadar da içine girme amca, çıkabilir. New one arkadaşlar, bir tane daha yakaladık.
Bizimki mi?
Bu yeni.
Oo, kocaman.
Oh, he ain't budging for nobody. That's gonna make a baby distress signal call,
Hazır mısın? Şimdi dönecek sağ tarafa.
<laughs>
because the eagle will actually respond to that, not to save the babies, but to eat them.
Her nimetten faydalanıyorsun yani. Onunla bir fotoğrafımı çeker misin?
Right side up coming your way.
Tamam. Şimdi sağ tarafta. On right.
Dur iki makyaj yapayım.
Now, if gators get shy or just want to kick it underwater, they can
<laughs> Nerede? Okey.
Bilmiyorum nerede?
actually slow their heart rate five to seven beats a minute,
Şurada.
Tamam.
staying underwater up to eight hours.
Ver pozunu, ver, çekiyorum. Çok gözükmüyor ama saklanıyor.
Now, usually when they get shy, they don't run a whole marathon down there, but if they wanted to, they wouldn't see us for the rest of the day.
Görünüyor mu?
Evet, besle besle, elini uzat, elini uzat. <laughs>
<laughs> Oo, çok iyi, hadi çek foto.
Wow.
Oh, all the way over there?
You have another one?
All right, let me see if I can go over there, because if another boat's coming in, he's actually gonna come into that trail, so
Wow. S- solunda solunda.
Bir korktum ya.
I gotta be careful. Get over there.
Hayır, poz verirken anlamayacağım da kafayı. <laughs>
Dönüp alacak. <laughs> YouTube işte on numara, on numara tıklanma alırdım tüh.
O. <laughs>
Bir tane daha var orada.
Ya seni vicdansız, on numara tıklanma demek ha. Ben sana sorarım.
Sağda bir tane daha var. Sağda bir tane daha var. Bak bak bak, şurada şurada.
Oo. Evet şimdi yalnız.
Üstünden mi geçecek o? Yok, sola alıyor.
Hayır canım.
Touch it, touch it, bring it in.
Koş koş yetiş.
Bring it here.
Touch it. <laughs>
Yeah, bring it for a selfie.
Abi de kap kapsın diye bir uğraşıyor.
Watch it, Nick.
Bak birinin var ya kolunu bacağını kapacak şimdi ha. Herkes yarım saat turlayınca bir cesaret geldi millete, elini suya falan sokuyor insanlar.
Voila. He disappeared.
Hadi sok. E, elini şöyle bir yapsana.
Canım arkadaşım falan.
Now, like I said, they don't really stay down there too long when they're just running away. Yeah, he just popped up over here. But like I said, if they didn't want to see our faces for the rest of the day, they could bury the bottom.
Now, you guys, I don't know where that other one went to, but that is a little bit of the speed trail.
Oo, bir tane daha var orada.
If another boat comes down, we could be in danger. So, guys, check this one out.
Wow.
We're gonna go into this canal right here and see what else we can find. There should be at least another one in there.
Bir şey değil mi? Bayağı arttılar ha. Bayağı arttılar. Aslında biz onları çevresinde dönmüyoruz.
I just don't want to surprise you.
Şu an onlar bizim çevremizde dönüyor. O kadar çok oldular.
İlgiyi seviyorlar belli.
Ee,
<laughs> Belli.
bakalım.
<laughs> İlgilendikçe yüzeye çıktılar.
Şöyle bir de bota saldırsalar nasıl olur? Atraksiyon falan yaşasak şöyle.
Evet. Neyse arkandan ben editler koyarım video. <laughs>
GoPro'ya bir şey olmasın. Ağacın dibine saklanmış bir tane arkadaşlar. Bakın şurada.
Tamam. Islık çalabiliyor musun?
Islık çalamıyorum. Ama çalmay çalma zaten ıslık.
Neden? Hepsi gelir.
Tehlikeli. Hepsi gelmesin.
<laughs>
Bir tane yeter. Tek tek. Bu ufak da ama.
Sen bayağı korkak çıktın ha. Senin ne işin var burada? <laughs>
Gördüğünüz gibi yarım saat sonra herkes böyle bir cesaretlendi. İlk başta kimse kenara oturmadı. Allah ben çekimimi yaptım. Bu saatten sonra sıkıntı yok. Ortada otururum böyle mis.
Ha demek buydu senin olayın.
Tabii. İlk başta ben çekimi yaparım, ondan sonra kenara çekilirim. <laughs>
E bunun baby şeyleri var, timsahları var.
Timsah, onun ağzını bağlamışlar ya.
Kucağımdayken çek Gamze dersin yani. <laughs>
Birazdan arkadaşlar bebek timsahları görmeye gideceğiz.
Kim diyor ağzını bağlamışlar?
Ee, timsahların, ben öyle biliyorum. Bebek timsah herhalde yani timsahı ağzı, ağzı bağlı olmayan timsahı kucağımıza mı alacağız?
Hayır. Evet. <laughs>
Sanmıyorum öyle öyle. Komik değil çünkü öyleyse kom-, öyleyse komik değil.
Neyse ben alırım sizler için arkadaşlar.
Yok, ben almam.
<laughs> Orhun bayağı <laughs> Orhun bayağı korktu.
Ben sizler için almam. Sizler için ağzı bağlı olmayan timsahı kucağıma almam tabii ki. Kendim için de almam yani. Birazdan bebek timsahları görmeye gidiyoruz.
<laughs> Ah, ah.
Ee, tur bitti arkadaşlar. Şimdi daha çok dediği gibi arkadaşın timsah görmek istiyorsanız ekranlarımızı bu tarafa kaydırabiliriz.
You wanna see alligators? Right there. <laughs> Ahí está el otro, güey.
Together.
There you go, bro. There you go.
Ya
Ay, ay. Şimdi şuraya çıkalım arkadaşlar. Oradan tel örgülerin dışından izleyelim.
suyun içinde çok minnoşlar. Ben karada sevmedim.
Güzel de tur ama değil mi?
Çok, çok iyi.
Tavsiye eder misin?
Tavsiye ediyoruz, evet.
Kesinlikle. Şimdi camın ardından yaklaşıp bakalım.
Ah yavrum hareket etti.
Yürüyor işte.
Çok tatlı.
Ne yapıyorsun lan?
There we go. All right. Now, usually when I pick up a gator that's like as big as I am, people clap. Cheers, anybody out there, guys?
Hey!
It's a live show. I like a live audience. <laughs> Now, this guy here is like eight feet, and he's probably about a hundred seventy pounds. So you want a picture, do me a favor. Hurry up. Now, we're gonna set him down right here in the sand.
Nasıl mutlu?
There you go, buddy. And let's go ahead and take a look at those jaws.
Hadi be.
All right, so take a look in there, guys. Now, there are eighty teeth.
Ne yapıyorsun?
Oh, yeah, he does bite. <laughs> Okay. Look, they're lazy, but they all bite. Now, if you take a look in there, there are eighty teeth, forty top, forty bottom. They can actually break the teeth off, grow them back, and they cycle through several thousand teeth in a lifetime. Now, that comes in handy because of how hard they can bite down. A large gator can bite with an entire ton of force within that mouth, two thousand pounds per square inch power. Now, you all don't look impressed with that number. You gotta think about it. two thousand pounds. That's enough power there to snap any bone in your weak, fragile human body and crush your skull like a potato chip. If you're not impressed by that, it's 'cause you're on the wrong side of the glass. <laughs> Now, even though they can bite down so hard, you can hold their jaw shut with your bare hands, as you can see me doing now. All the jokes, I want to laugh. This part is not a joke. It is very dangerous. So before I do it, I want some motivation. You guys enjoying the show? Yeah! All right, here we go, very carefully.
Hayvan ölmüş
All right, that's enough of that, huh? Thank you very much, guys. Take it to our alligator.
Wow.
Thank you very much, buddy. Now, as you can see, he just gets up and he's done. <laughs> He doesn't turn around and come after me. Like I said, the show doesn't hurt him. There's no revenge or anything like that. What we're gonna do for you guys now is we're gonna take out a baby gator, some of the cool animals check out. If you have any questions for me, I'll be standing strategically by my tip jar, the card reader, Venmo, and Cash App. You guys enjoy the show and have fun? Yeah. Thank you very much, guys. We're gonna exit out right this way and then right back there for the baby gator photo, all right?
Bu kadar kişi arasında en cesaretlimiz olarak bizler en önde gidiyoruz. Hayırlısı. Birazdan küçük bir timsah elimize alacağız ve ağzı bağlan, ha, ağzı bağlanmış. Bak ben sana demiştim. <laughs>
Aa, ağzı bağlı, hayal kırıklığına uğradım.
Come on inside your picture, guys. I see a group photo. Do you guys want to come in together?
<laughs> Together?
Yeah, if you want to.
Şu anki tipim.
Because one is free and then another one would be ten dollars. Is that okay?
Sorry?
ten dollars, on dolar.
One is free. One is free, and then if you want to do another one, it would be ten.
Okay, slow please.
That's okay. Oh, one here.
Just like that. And then don't move. And then right over here.
Okay.
Nasıl?
Oynuyor.
One, two, and all right. Thank you. Very cool, right?
Yeah.
And then you can pick up the photo right over here.
Okay, thank you.
Thank you. You're welcome. Come on in, honey.
Nasıl? Rahatsız edici mi dokunduğunda? Aslında ondan korktum ben.
Rahatsız edici değil, kork- korkuyorsun.
Ya ben hay- normal bir hayvana da dokunamıyorum. Çok
Çok şey. Derisi çok yumuşak.
yumuşacık, kaygan.
Böyle salyangoz gibi.
Tahmin ettim. Yani
Ha. Oh my god.
Oh, that look nice.
Nice. <laughs>
Yeah. Yeah, it came out nice.
ay ben tutamam gibi.
I know I got a crooked smile.
Thank you.
I know what mine gonna look like.
Sence çekeyim mi? Kalem Ha?
Yapabileceksen ne bileyim. Bunu odamın baş köşesine <laughs> asacağım.
Ya aslında çok isterim. Oh.
Arkadaşlar fotoğrafımı çekindim. Fotoğraf çok güzel. Şöyle göstereyim.
Thank you guys. Come on in, guys.
Böyle e, derisi biraz yumuşak. E, ağzını bağlamışlar. Çok üzücü ama ağzını bağlamasalardı ben çekinemezdim zaten fotoğraf. Bağlamamışlar galiba. Bir şey takmışlar ağzına. Demek ki bu kadar küçük olduğunda bile çok tehlikeli. Buraya gelen cesaretli turistler arkadaşlar ellerine timsah alarak <laughs> fotoğraf çekiniyorlardı. Nasıl? <laughs>
Thank you. Yok be, o kadar yumuşak değil mi?
Ama biraz böyle ne bileyim.
Beklediğimden sen bence çok yumuşak deme sebebini sevmedim. O kadar yumuşak değil.
Ben çok sert olduğunu düşündüğüm için de bana öyle gelmiş olabilir. Bebek timsahımız gidiyordu. Nerede kalmıştık? Arkadaşlar dediğim gibi burası dünyanın en büyük vahşi hayvan yaşam alanı. Yani sadece timsah yok. Sadece kuş da yok. Piton da yok. Mesela burada gördüğünüz gibi çok tatlış bir kaplumbağa da var. Bunu bilmiyorum şimdi cinsini. Su kaplumbağası mı oluyor bu? Normal bir kaplumbağa mı? Bilmiyorum. Başka neler var bakalım burada. Oo, şurada da bir şey var. Ne ola ki bu? Kokarca olabilir mi? Biraz dolaşalım.
Yeah.
You missed it, bro. You missed it.
Buradan da fotoğraflarınızı alabiliyorsunuz. Bizim aldığımız turun içine fotoğraflar da dahil olduğu için ücret ödemedik. Ama dışarıdan bu parka gelebilirsiniz. Kendi arabanızla gelirseniz giriş on dolar, yürüyüş yapmak parkur beş dolar, ee, gösteri şov kaç dolar bakamadım ona. Biraz önce şey biraz sonra görürsem onu da söyleyeceğim. Buradaki fotoğrafların ücretleri de şöyle. Gördüğünüz gibi çıkartma beş dolar, magnetler beş dolar. Yani fotoğrafı bastırma beş dolar. Evet, bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu beğensinler mi?
E çok beyaz.
Kanala abone olsunlar mı?
E tabii olsun.
Yorum?
E bu kadar yani kendimizi tehlikelere attık. <laughs>
Güzel de yorumlar bekliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoopburdayım da şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.